Dervişin her gece beraatidir. Her gece Allah'a af sığındı, Allah'a Teala'ya sarıldı, Allah Teala'nın ipine sarıldı, Resulullah'ın sünnetine sarıldı, Allah'ın zikrine sarıldı, Kur'an'a sarıldı. Her gece onun için beraattir. İşte sizler de nefsinizi tanırsanız, sizin de amacınız, gayeniz Allah Teala'ya ulaşmak olursa, Allah Teala'nın rızasını kazanmak olursa, sevgililerle, muhabbetkarlarla bir arada olmak olursa, her geceniz beraat olur. Her geceniz kadir olur. Her geceniz miraç olur. Çünkü Allah'a gönülden bağlı olanlar, Allah'a gönülden sevenler, Allah'a gönülden dönenler her gün miraçtadırlar, Allah'landırlar. Allah onların cemalindedir, onlar onun cemalindedir, onlar bir bütünlerdir. Ondan dolayı ki Allah'ı çok düşünün, Allah'ı çok sevin ve Allah için hizmet etmek için elinizden geleni yapın. Kanınızla, canınızla, malınızla, her şeyinizle Allah'a hizmet edin. İşte bu gerçek ahlaktır. Gerçek ahlak Allah sevgisi. Dünya sevgisinde ahlak olmaz. Çünkü dünya sevgisi seni mutlaka onu kazandırmak için seni ahlaktan uzaklaştırır. Dünyayı kazanmak için bu Siyonizmin düzeninde ahlaktan uzaklaşırsın. Ama Allah'ın rızasını kazanmak ister ve Allah-u Teala'nın yolunda hizmet eder. O aşk ve muhabbetten ona dönersen dünyayı da Allah senin önüne serer. Nerede bu benim Leyla'm değil, ben Leyla'mı arıyor dersin. Öyle mecnun olursun. Çünkü artık aradığın dünyada bu dünya değildir. Dünyada hayırlar, hani maddede manayı, manada Allah-u Teala keşfetmek için diyoruz ya, işte maddenin sırrına varabilmek için onu harcaman, maddenin sırrına varabilmen için onu elinin tersiyle itmen gerekir. Gizli şirkler ve gizli tuzaklar dünya sevgisindedir, nefis sevgisindedir, arzu ve isteklerdedir. Gizli şirklerden kurtulmak istiyorsan, günahtan kurtulmak istiyorsan, her geceni öyle tövbe eden bir derviş ol. Her gecen berat olsun, ağır gelecektir. Bizim yolumuz ve İslam senin nefsini azdırma yolu değildir. Nefsini ezme yoludur. Size güler hoş davrananlar, yüzünüze gülüp arkanızdan vuranların tarikat yeri burası değildir. Burada Allah nefsini tanıyıp, nefsini ezip Allah'a Teala'ya Celle Celaluhu'na ulaşma yoludur. Ondan dolayıdır ister alim ol, ister zengin, İstersen istediğin makamda ol. Burada nefsini ezmezsen burası bir değirmendir. Sen de buğdaysan un olacaksındır. Olamıyorsan baştan vazgeçeceksin. Dünya orada. Zikir halkası burada. Bereket burada. Allah Teala'nın ahiretinde saklı. Beni çok da zikredin. Sabah zikredin. Öğle zikredin. Akşam zikredin. Beni çokça zikredin. İşte önce nefsini bil. İnşallah bugün tövben öyle yap. Tövben de kabul olsun. Duan da kabul olsun. Başka türlü olmaz. Böyle güzel sözler, menkibeler anlatarak Bir kulaktan girer, bu kulaktan çıkar. Dünyada ahir zamanın gülü olmak istiyorsan Allah dostlarıyla olup Allah'a dost olacak. Celle Celaluhu bereket sahibi olan Rab başka türlü olmaz. Her gecende sorgulamıyorsan, her gecede kendini sorgulamıyorsan, her gecede tövbe etmiyorsan, yine de bir beratı beklersin avam gibi, şeriat ehli gibi. O da ya denk gelir, sana denk gelmez. İşte her gecenin berat olmasını istiyorsan bol kelime-i tevhidle meşgul olacak, bol sadakayla meşgul olacak, hizmet edecek. Sadaka para değildir sadece. Derviş kardeşine taşıdığın bir çay, yoldan kaldırdığın bir taş, Müslüman kardeşine gösterdiğin bir güler yüz. Bunlar olmadan olmaz. Onun yolunda ömrünü sadak edenlerden olacaksın. Yoksa olmaz. Bundan dolayıdır ki cenneti isteyene Allah Teala veriyor. Sonuna kadar kapılar açık. Cehennemi de ne yazık ki çok büyük dünyalık bedellere karşılığında cehennemi satıyor. Ne gününün tadını çıkartıyor, ne ömrünün tadını çıkartıyor. Şeytana çalışıyor, bir de yaşadığını zannediyor, keyif çattığını zannediyor. Dünyasının da aslında Allah'tan uzak olan bir kişi için, Müslüman için ya da insan için cehennem dünyadır. Ahirette dünya cehennemdir, ahiret de cehennemdir. Hem bu dünyasını yazık ediyor, hem de ahiret. Beni kocam niye sevmiyor, beni çocuğum niye sevmiyor, beni karım niye sevmiyor, niye bana saygı göstermiyorlar, ama bana saygı göstersinler, şöyle giyineyim, böyle giyineyim, şöyle arabaya bineyim, böyle diplomam olsun, şu olsun, bu olsun. Bakmışın ömür gitmiş, şeytanın saygısını kazanmak için Allah'ın sevgisinden olmuş. Yazık ettiğim bir ömür olmuş. Çoluk çocuğunuzu okutacaksanız İslam için, devletinize hayırlı olsun diye okutun. Siz para kazanacaksınız. Önce çoluk çocuğunuzu, eşinizi kimseye muhtaç etmemek için, sonra da Allah yolunda hayırlar yapmak için çalıştığınız amel olsun, çalıştığınız ibadet olsun, düşünceniz zikir olsun. O yüzden kendini bil ki tövben kabul. Dünyada karınca misali de olsa su taşıyan ol be kardeşim de. Delikanlılardan yazın, mertlerden yazın, cömertlerden yazın, şeytanın ateşine su taşıdı diyenlerden ol. Boş olup da, avare olup da, şeytanın eline çomak verip de toprak karıştıran avellerden olma. İster kadın ol, ister erkek ol, ister çocuk ol, ister genç ol ama karınca gibi mert ol. Mert olamayacaksan başkalarına da yazık etme, kendine de yazık etme. En azından fikrini, zikrini sakla. Lakin yine söylüyorum, kimse yaptığı amele, öğrendiği ilme, zenginliğine, güzelliğine, yakışıklılığına kanmasın. Eğer bunları Allah yolunda kullanmıyor ise nefsine hizmet etsinler. Nefsine hizmet etmek için kullanıyorsan dünyan da boşa gitti, ahiretin de boşa gitti. Bugün tövbelerin açık olduğu, kelime-i tevhidle açılmış kapıların besmele-i şerifle kapanacağı bir gündeyiz.
Kendinizi tartın, ne olduğunuzu düşünün, dün ne yaptığınızı düşünün, bugün ne yaptığınızı düşünün ve yarına Allah Celle Celaluhu ömür verirse kendinizi öyle hazırlayın. Bahanelerinizi, isteklerinizi, dünya hırslarınızı inşallah geride bırakırsınız. Allah'ın nurunu, Allah-u Teala'nın dinini, Allah-u Teala'nın kitabını, Rabbimin yolu, tarikatı, onun rızasını ve sevgilisi olmayı murat eder. İnşallah yarın öyle bir güne başlarsınız. Allah Teala tüm Müslüman kardeşlerimizin ve içinde olan bizlerin günahlarını affeylesin, tövbelerini kabul ihsan eylesin.
Amin.
Neslimizden ne din düşmanı ne vatan düşmanı çıkarsın. Allah-u Teala kıyamete kadar iman, İslam, şeriat, tarikat kapımızı açık olanlarından eylesin. Sadrımızı geniş, gönlümüzü geniş eylesin. Allah-u Teala'yı rızasını kazanmadan ve onun sevgisini kazanmadan ölmeyelim inşallah. Rabbim öyle ölmeyi, kazanarak ölmeyi, rızasını kazanarak ölmeyi, cemalini görerek ölmeyi nasip eylesin. Öldükten sonra da Allah'ın yolunda hizmet eden kılıcı keskin, dili sohbeti keskin, yüreği kuvvetli, bileği kuvvetli mümin ve müminelerden bizlere eylesin inşallah.
Amin.
El Fatiha.